Değerli izleyicilerimiz, Lisansüstü Kariyer Söyleşileri programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu soğuk ve karı beklediğimiz İzmir gününde sizlere sağlıklı güzel günler diliyorum. Bugün söyleşimizin konuğu 2012 Meslek Yüksekokulu Lojistik Programı, DGS ile 2014 İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası Lojistik Yönetimi Bölümü mezunu ve 2018'de de Uluslararası Lojistik Yönetimi Yüksek Lisans Program mezunumuz ve Netlog Global Forwarding AŞ'de ihracat operasyon sorumlusu sevgili Asiye Özel. Asiye'cim hoş geldin programımıza.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Merhaba. Çok teşekkür ediyoruz. Davetimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca çok yoğun bir süreçtesin biliyorum, zaman ayırdığın için ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz sana. Bu kısıtlı zamanımızda sana hemen sorularımı yöneltmek istiyorum. Çünkü Uluslararası Lojistik Yönetimi, Lojistik Yönetimi programı ile ilgili seninle yapacağımız ilk programımız olacak bu. Dolayısıyla da pek çok soru gelecek, ardından onları da cevaplamak için fırsat kalsın istiyorum. Şimdi sen YasarUniversitesi'nde 3 farklı bölümden mezun oldun. Sırasıyla ön lisans, lisans ve lisansüstü program mezunumuzsun. İlk olarak bir ön lisans eğitimine gelmek istiyorum. Ön lisansta program tercihi yaparken nelere dikkat ettin ve YasarUniversitesi'ni seçerken bu tercih kriterlerin arasında neler vardı?
Öncelikle isterseniz lisemden başlayabilirim. Dış ticaret mezunuyum. İzmir Ticaret Lisesi. Aslında lojistiğe yönlendiren beni lisem oldu. Dış ticaretten sonra lojistik bölümünü seçtim. Meslek Yüksekokulu'nda bu şekilde giriş yaptım. Daha sonra eğitim hayatıma devam etmek için dikey geçiş sınavına girdim ve lisans hayatıma devam ettim. Tabii bununla da kalmadı. Hemen ara vermeden lisanstan mezun olduktan sonra lisansüstü eğitimimi almak istedim ve başvuru yaptım. Başvuru süreçlerini birazdan bahsederiz. Bu şekilde bir mezuniyetim oldu.
Peki ön lisansta YasarUniversitesi'ni tercih etme sebebin neydi?
Aslında rehber hocam beni yönlendirdi diyebilirim. Gelişen, ya İzmir'deki, İzmir biliyorsunuz limancılık sektörü de çok fazla yani önemli bir yapıya sahip. Bu yüzden hani dış ticaret bölümünü de seçebilirdim ama lojistik bölümünün faaliyete geçeceği, yani daha çok devam edeceği bir bölüm olacağı bana söylendi. Bu şekilde hani lojistik bölümüne geçmek istedim.
O şekilde ön lisans eğitimine başladın.
Evet.
Çok da başarıyla sürdün ön lisans eğitimini ve sonra kariyer basamaklarını ilerleme konusunda son derece başarılı ve planlı bir öğrenci oldun. Öğrencilik hayatına da bu yansıdı başarılarında ve sonrasında dikey geçiş sınavıyla Uluslararası Lojistik Yönetimi Bölümümüze geldin. Biraz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesindeydi o zaman, şimdi İşletme Fakültesi oldu. Uluslararası Lojistik Yönetimi bölümüne geçtiğinde DGS sınavı ile ilgili biraz bilgi verebilir misin? Çünkü ön lisanslı okuyup lisans programlarına geçmeyi düşünen, bizi izleyen aday öğrenciler olabilir, hali hazırda okuyan öğrenciler olabilir. DGS konusunda merak ettiklerini birazcık aydınlatalım istiyorum. Biraz DGS'den bahsedelim. Nasıl bir sınav ve DGS ile ön lisanstan lisansa geçiş yaptın. Bu lisans eğitimi sana nasıl farklılıklar kazandırdı?
Tamam. Aslında meslek yüksekokulu'nda kayıt olduğumda lisans eğitimine devam edeceğimi biliyordum. Yani bunu bilerek giriş yaptım. Dikey geçiş sınavı meslek yüksekokulu'yla mezun olduğunuz puanla birlikte dikey geçiş sınavında aldığınız puanınızın ortalaması alınıyor. Ve bu şekilde sıralamaya giriyorsunuz. Ben de bu sıralamada güzel bir puan alıp tekrar Uluslararası Lojistik Yönetimine kayıt oldum. Aslında dikey geçiş sınavı çok zor bir sınav değildi bizim için. Daha çok Türkçe bölümünden de sorular var. Yani ÖSS'ye yönelik sorular oluyor genelde. Yani bölümle alakalı değildi. Daha çok ÖSS sınavı gibi bir sınavdı açıkçası. Bu şekilde giriş yaptım. Lisansıma devam ederken de meslek yüksekokulu'nda aldığım derslerin bir kısmı sayıldı. Bu transkriptimden düştü bu derslerim. Ama bir kısmı sayılmadı tabii ki. Kredilerin eşleştirmesi tutmuyordu. Lisans eğitimini alırken de tabii ki birçok dersim oldu. Sonradan devam ettiğim için direkt 3. sınıftan başladım ve 1. 2. sınıftaki almadığım dersleri almak zorunda kaldım ve iç içe geçen bir programım vardı. Aynı zamanda aldığım, yani 3-4 saat içinde aldığım 3 tane arka arkaya dersim vardı. Bu beni biraz zorladı ama üstesinden geldim diyebilirim.
Heyecanlısın, <laughs> anlıyorum. Senin söylemek istediklerini ben içimden geçiriyorum. Olsun, alışığız. Nasıl olsa bizimle birliktesin. Biz bir aileyiz. Dolayısıyla bir sohbet ortamında geçsin. Hiç lütfen bu konuda strese girme. Şunu merak ediyorum ben. Sen özellikle ön lisansla ve lisansta staj dönemini çok aktif geçiren bir öğrencimizsin. Kendi kendine zorunlu stajın dışında özel stajla yaptın, isteğe bağlı stajla yaptın. Biz her zaman öğrencilerimize stajın ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz her programımızda. Çünkü staj bir anlamda sektörü tanımak, staj bir anlamda almış olduğumuz akademik eğitimin meslek hayatına yansımasındaki uygulamalarını görmek, pratiğini görmek anlamında son derece önemli. Dolayısıyla biraz stajlardan bahsetmeni rica ediyorum. Sen ne tür stajlar yaptın ve bunlar senin kariyerine ve mesleğine ne gibi katkılar sağladı?
Aslında staj hayatımı lise sonunda başladım ben. İş Bankası'nda staj yaptım ilk başta. Daha sonra Ankara Sigorta'da staj yaptım. Bunların bana çok büyük katkıları oldu. Yani iş hayatını öğrendim diyebilirim. Yani iş hayatında nasıl bir ortam var ve hani mezun olduktan sonra nerede çalışacağımı gördüm. Daha sonra birinci sınıfın sonunda meslek yüksekokulu'ndan birinci sınıfın yaz tatilinde Schenker Arkas'ta staj yaptım. Aslında zorunlu bir staj değildi. Bunu kendim isteyerek başvurmuştum. Bana katkısı oldu çünkü ileride çalışacağım belgeleri öğrendim. Mesela şu an konşimento basıyoruz. Staj yaparken birinci sınıfta ben bu belgeleri basabiliyordum. Çok büyük katkıları oldu benim için. En son stajımı da lisans eğitimini tamamladım. DHL'de staja başladım. Bu staj benim iş hayatıma atılmamı sağladı açıkçası. Burada stajyer gibi değil, normal çalışan gibi görev alıyordum. Müşterilerle irtibata geçiyorduk. Ayrı bir masam vardı. Bu beni daha çok motive ediyordu açıkçası. Hem staj yapıp benim derslerim, yüksek lisans derslerim akşamdı. Staj yaptıktan sonra akşamüstü derslerime gidiyordum. Yani birebir eğitim gibi bir şey oldu benim için diyebilirim. Staj yapmak çok önemli bir şey. Bence iş hayatına atılmak için sizi neler bekliyor öncesinde bir fragman gibi bir şey diyebilirim açıkçası.
Güzel. Şunu da vurgulamak istiyorum. Bahsetmiş olduğum firmalarda staja kabul edilmek de son derece önemli.
Evet.
Hem sizin özgeçmişiniz ve kariyeriniz için önemli, hem de almış olduğunuz eğitimi destekler nitelikte, almış olduğunuz eğitimin kalitesini, başarısını gösteren bir kriter bence. Çünkü herkesi Arkas'a ve DHL'e staja kabul etmiyorlar. Dolayısıyla senin bu süreci de çok iyi şekilde değerlendiriyor olman ki biz her zaman öğrencilerimize söylüyoruz. Staj süresince lütfen her şeyi gözlemleyin. Nelerle karşılaşıyorsunuz, ne gibi işlemler yapılıyor. Bunlar sizin sonrasında meslek hayatınızda çok ihtiyacınıza yarayacak olan şeyler. Dolayısıyla sen de az önce bahsettin. Evrakları takip etmişsin ki şimdi aktif olarak bunları kullanıyorsun. Dolayısıyla stajımızın bize bir şeyler katıyor olması ve verimli geçiyor olması meslek hayatımıza çok büyük katkılar sağlıyor. Sen tabii eğitim almayı çok sevdiğin için kesin bunu da planlamışsındır diye düşünüyorum lisans eğitiminde. 2014'te mezun olduktan sonra hemen lisansüstü eğitime başladın. Şimdi bu kademede sana biraz daha geniş açılı sorular sormak istiyorum. Şimdi Uluslararası Lojistik Yönetim bölümünü merak eden arkadaşlarımız, izleyenlerimiz vardır. Öncelikle başvuru süreci nasıldı YasarUniversitesi'nde Uluslararası Lojistik Yönetimi bölümüne? Ve YasarUniversitesi'nde eğitim almak isteyen adaylar için birazcık akademik kadrosundan, derslerinden, mesela sınıf ortamınızdan bahseder misin lisansüstü eğitimde?
Tabii ki. Lisansüstü eğitimine başlamaktan şöyle anlatayım. Ben meslek yüksekokulu'na girdiğimden beri %100 burslu olarak kazandım. Ve lisansım bittiği andan itibaren aynı yıl içerisinde devam ettiğim için bursum devam etti. Yüksek lisansımı da burs olarak devam ettim. Sizden istenilen belgeler var birçok, onları tamamladım. Daha sonra bir mülakat oldu. Mülakata katıldım ve burada yüksek lisans almaya hak kazandım. Tabii ki lisanstaki ortalamalarınız da çok önemli lisans üstüne girmek için. Güzel bir ortalamam vardı. Bunu mülakatın da ayrı bir yüzdesi oluyor. Bununla beraber giriş yapmaya hak kazandım. Birkaç arkadaşım vardı lisans üstünde. Aynı Yaşar Üniversitesi'nden devam eden arkadaşlarım vardı. Dışarıdan da gelen çok arkadaşım vardı lisans üstünde. Aynı sınıfta okudum. Akademik kadroda şöyle, ben ilk girdiğimde lisans üstü Uluslararası Lojistik Yönetimi ilk açılmıştı. İlk kayıt yaptıran öğrencilerden biriyim ben. Bu konuda da çok mutluyum çünkü kendi hocalarımla devam etme şansı buldum. Birçok hocam kendi hocalarımdı ve dışarıdan özellikle 9 Eylül'den bize ders vermeye gelen birçok hocamız oldu. Bunları hani yaşamak da bizim için güzel bir deneyim oldu. Farklı bölümlerden de sadece uluslararası lojistik yönetimi değil, farklı bölümlerden de arkadaşlarımla aynı dersi paylaştık. Ortak derslerimiz oluyordu. İşletme, ekonomi yüksek lisansındaki arkadaşlarımla beraber ders aldık. Yani tabii ki bunlar bana güzel deneyimler kazandırdı. Farklı ortamlar ve farklı deneyime sahip insanlardan güzel bilgiler edindim açıkçası. Yüksek lisans çok farklı bir ortamdı benim için. Çünkü daha değişik kendini ifade edebilmek, kendini tanıtabilmek, yani fikir üretebilmeye başladım açıkçası. Çünkü lisans eğitimimde sadece yani lojistiği öğrenmeye yönelikti. Sürekli bir farkındalığımız yoktu açıkçası.
Şöyle söyleyebiliriz o zaman, lisans eğitiminde akademik olarak kendimizi donatıyoruz. Daha çok da mesleğin farkında değiliz ama lisans eğitime geçtiğimizde hele bir de iş hayatına atıldıysak her ikisi hem pratik hem de teorik birbiriyle birleşiyor ve dolayısıyla artık daha çözüm odaklı, hatta sektörde yaşadığınız, meslek hayatınızda yaşadığınız sorunlara yönelik olarak çözümler üreten bir tartışma ortamı, güzel de bir bilimsel akademik ortam oluşmuş oluyor lisans üstünde, değil mi?
Evet. Evet.
Yani hem senin anabilim dalından gelmiş olan arkadaşların hem de farklı anabilim dallarından da gelen gerek seçmeli derslerle ya da gerek Uluslararası Lojistik Yönetimi yüksek lisans programını seçenlerle son derece karma, son derece güzel bir sınıf ortamı oluşuyor diye düşünüyorum. Tabii bunda hocalarımızın başarısı da yadsınamaz. Profesör Doktor Sayın Yiğit Kazançoğlu nezdinde bütün bölüm hocalarımıza buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Çünkü sektörde çok önemli konuma gelen mezunlarımızı yetiştiriyorlar, arkadaşlarımızı sektöre kazandırıyorlar. Sizlerin başarıları bizler için büyük gurur kaynağı. O yüzden buradan hocalarımıza da teşekkür etmek istiyoruz. Bazen şunu soruyorlar, lisansüstü eğitim beraberinde birçok zorluklar getirir mi, getirmez mi? Mesela sen iş hayatıyla beraber yürütmeye çalıştın lisansüstü eğitimini. Bazen soru işaretleri oluşabiliyor bu konuda. Zorlanır mıyız acaba? İkisini beraber yürütebilir miyiz? Nasıl olur? Hani bu konuda sen tecrübe etmiş birisi olarak bize biraz bilgi vermek ister misin?
Tabii ki. Aslında ben ilk başta tezsiz olarak başvuru yaptım ve bu şekilde giriş yapmıştım. Daha sonra hocalarımın beni yönlendirmesiyle özellikle Yücel Hocam'a buradan teşekkür ederim. Hem lisans eğitimimde hem yüksek lisans eğitimimde ve tez danışmanım olarak bana çok yardımcı oldu kendisi.
Buradan saygılarımızı sunuyoruz Yücel hocamıza da.
Evet. Sonra tezli bölüme yönlendirdiler beni. Tezli bölüme geçiş yaptım. Daha sonra tezimi yazarken de Yücel Hocam'dan çok destek aldım.
Şöyle söyleyebilir miyiz? Mesela iş hayatı o kadar yoğun ki lisansüstü eğitimde ders aşamasında biraz rahat olabiliyoruz ama iş tez yazma kısmına geldiğinde, iş araştırmaya geldiğinde, iş ortaya bir şeyler döküp bilimsel bir çalışma yapmaya geldiğinde her ikisine birden odaklanmak ve zaman ayırmak bazen stres olabiliyor ama sonuçları son derece başarılı oluyor. Çünkü siz kendi sektörünüze yönelik bir çalışma yapıyorsunuz genelde tezlerinizde ya da projelerinizde. Bu yapmış olduğunuz çalışmalarda sizin meslek alanınıza katkı sağlıyor. Dolayısıyla çok da çıktıları son derece pozitif ve önemli olan çalışmalar olduğunu düşünüyorum. Senin lisansüstü tezinle ilgili bir soru sormak istiyorum sana. Çok kriterli karar verme yöntemlerinden VIKOR yöntemiyle konteyner liman yeri seçimi üzerine bir tez hazırladın. Az önce bahsettiğin gibi Yücel Öztürk hocamızla beraber hazırladım. Kısaca tezinden bahsetmeni rica edeceğim senden. Sonra da tez yazım sürecine geçmek istiyorum. Az önce bahsettik ya, tez yazım süreciyle iş hayatı nasıl gidiyor?
Hı hı.
Çünkü tez yazım konusunda da çok fazla soru gelebiliyor bize. Nasıl yapacağız, ikisi bir arada nasıl yürüyecek diye.
Aslında
Özellikle tez yazım süreciyle iş hayatının beraber yürütülmesi konusunda da senden deneyimlerini aktarmanı rica ediyorum.
tamam. Ben yüksek lisansa başlarken bir yandan staj yapıyordum ve iş hayatıyla beraber nasıl gidiyor derseniz eğer ders sürecinden bahsediyorum. Derslerimi akşam eğitimi alarak mezun oldum. Derslerimiz bir sene sürdü ve ardından tez yazım süreci başladı.
Stajım bittikten sonra kısa bir süre sonra kadrolu olarak işe başladım. Bu biraz beni zorladı açıkçası. Bir dönem tezime ağırlık veremedim. İş hayatına adapte olmak zorundaydım çünkü. Beraber yürüttüm. Bütün yıllık izinlerimi kullandım diyebilirim açıkçası. <laughs> Okula gidip gelmek için ve sürekli okula gitmek istiyordum. Kütüphanenin o kokusunu hissetmek istiyordum.
Ne kadar güzel, harikasın.
Arkadaşlarım, evet. Aslında özlüyordum diyebilirim kütüphaneyi. Birkaç arkadaşımla beraber hatta buluşup kütüphanede çalışıyorduk beraber. İş hayatı nasıl gidiyor derseniz eve gidip direkt bilgisayarın başına geçip araştırma yapmaya devam ediyordum. Bence çok zor bir şey değil. Hani herkesin yapabileceği bir şey ama biraz özveri istiyor. Kendinizden, zamanınızdan biraz fedakarlık yapmanız gerekiyor. Ama sonucu, yani bittiğinde çok güzel şeyler geçiyor elinizde. Birçok şey öğreniyorsunuz ve elinize bir tez oluyor ve hani siz bunu yazmış oluyorsunuz. Bunun hazzı çok büyük bence. Bir şeyler üretiyorsunuz. Bu çok güzel bir duygu bence. Biz de Yücel Hocam'la beraber İzmir biliyorsunuz liman şehri olduğu için Alsancak ve Aliağa dışında üçüncü bir liman nereye kurulabilir, en iyi yer neresi olabilir diye düşündük ve bununla VIKOR yöntemini kullanarak bir sonuca ulaştık. VIKOR yönteminden biraz bahsedebilirim. Çok kriterli bir problemin olduğu yerde en doğru optimize sonucu veren bir yöntem. Biz de 3 tane kriter belirledik. Limanlardan biri Şakran, biri Çeşme ve Çiğli Organize Sanayi Bölgesi'ndeydi. Çeşitli alternatifleri oldu bu limanların. Maliyet, sürdürülebilirlik, işte rıhtım, değişik fiziki koşullar gibi. Bunları ele alarak bir sonuca ulaştık ve üçüncü limanın en doğru yerin Çiğli Organize Sanayi Bölgesi civarında olacağını bulduk. Yani en optimize sonuç bu çıktı. Bu şekilde bir tezim oldu.
Son derece keyifli bir çalışma olmuş bence.
Evet.
Değil mi?
Hem sektörel hem yaptığım işlerle alakalıydı. Çok fazla sıkılmadım, hiç sıkılmadım hatta.
Harika.
Güzel sonuçlar elde ettik diyebilirim.
Zaten sadece sizin burada eğitim aldığınız süre içerisinde değil, mezuniyetinizden sonrasında da iş hayatında herhangi bir problemle karşılaşırsanız ya da bir yeni proje aşamasındaysanız bu konuda da hocalarımız her zaman akademik olarak sizlere destek vermek için yanınızda olacaklar. Biz bir aileyiz sonuçta, birbirimizden kopmuyoruz mezun olduktan sonra. Karşılıklı paylaşımlarımız devam ediyor. Şimdi sen 2016 yılından beri iş hayatındasın.
Senin çalışma alanlarında işte ihracat, yük rezervasyon işlemleri, yük takibi ve kontrolü, işte hatlardan teklif alarak müşterilere en uygun navlunu iletme, spot booking, kotasyon işlemleri ve takibi gibi benzeri işlemler. Şimdi senin gibi bu sektörde ve bu alanda çalışmak isteyen mezunlara biraz sektörden bahsetmeni istiyorum. Nasıl bir iş ortamı var? Ne gibi görevler onları bekliyor? Kariyerlerinde belli bir yere gelmeleri için kendilerini nasıl yetiştirmeleri gerekiyor? Biraz mesleki açıdan konuşmak istiyorum.
Tamam. Şu an Netlog Global Forwarding AŞ'de çalışıyorum. İhracat operasyon uzmanı olarak çalışıyorum. Şu an 5. yılımda sektörde. Daha önce de DHL'de çalıştım buradan önce. Yine aynı şekilde ihracat ve ithalat operasyon uzmanı olarak görev aldım. Lojistiğin en başından en sonuna kadar, yani bir yükün size geldiği andan itibaren bunu eleştiriyoruz ve karşı tarafa götürene kadar, tam tersi ithalattan karşıdan alıp buraya gelene kadar tüm süreçleri biz yönetiyoruz. Sektöre girmek isteyen arkadaşlarıma da tavsiyem güncel konuları takip etmelerini önerebilirim. Çünkü her zaman gelişen bir sektörde çalışıyoruz. Her gün yeni bir bilgi öğreniyoruz. Gelişime açık olmak zorundayız. Araştırmak zorundayız. Bu lisansüstü eğitimim de aslında iş hayatıma da benim olumlu etkileri oldu açıkçası. Araştırmaya yönelik daha fazla şeyler edindim ve zamanı yönetmekte birazcık kendimi geliştirdim diyebilirim. Çünkü dediğim gibi daha önce işten eve gidip evde tekrar bilgisayarı açıp araştırma yapıyordum ve hani bu beni daha çok bazı konularda hızlandırdı diyebilirim. Lojistik sektörü her zaman gelişen bir sektör. Hiçbir zaman da bitmeyecek. Önü açık bir sektör bence. Bu yönde ilerlemek isteyenler bence gayet başarılı olacaklardır. Ve İzmir liman şehri olduğu için bizim iş bulma olanağımız çok fazla. Mesela diğer bazı küçük şehirlerde okuyan arkadaşlarımın tekrar İzmir'e gelip iş bulması biraz zor oldu. Ben Yaşar Üniversitesi'nde okumanın ayrıcalığını aslında hissediyorum diyebilirim. DHL'de staj yapmama olanak sağlayan da Yücel Hocam'dır. Kendisinin emeği çok fazla benim üstümde. Böyle.
Peki mesela belli bir normal mesai saatleriniz mi var yoksa mesai dışında da kalıyor musunuz?
İşlemleri takip ederken mesela kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsun? Dolayısıyla burada önemli olan bazı yetkinlikler var. İletişim son derece önemli, takım çalışması önemli. Yabancı dilin de çok önemli olduğunu biliyorum sizin işlemlerinizde, mesleğinizde özellikle.
Evet.
Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın böyle bir mesleği seçtiklerinde zaman konusunda bir kısıtlamaları kendince olmaması gerekir diye düşünüyorum. Sen ne dersin bu konuda? 5 yıldan beri tecrübelisin sonuçta.
Evet, yani sektörümüz ana dil İngilizce biliyorsunuz. Bizim lisans eğitimimiz de %100 İngilizceydi.
Hı hı.
Bu konuda çok faydalarını gördüm diyebilirim.
Peki. Eğitim süresince sen kendi kişisel ve mesleki gelişimine çok önem verdin. Bunu biliyorum. Özellikle toplulukta aktif yer aldın ki biz her zaman öğrencilerimize söylüyoruz, aday öğrencilere de söylüyoruz. Üniversitede eğitim aldığınız süre boyunca evet akademik eğitim alacaksınız ama kendi kişisel gelişiminize, sportif, kültürel, sanatsal gelişiminize de mutlaka önem vermelisiniz diye. Bunun en önemli noktalarından bir tanesi de sanıyorum sizin daha fazla network elde edebileceğiniz, birbirinizi tanıyabileceğiniz, pek çok beceri elde edebileceğiniz topluluklar. Bazı üniversitede kulüp olarak geçiyor. Sen de lojistik topluluğunda görev alıyordun. Lojistik topluluğu da üniversitemizin en aktif ve en eski topluluklarından bir tanesi ve çok güzel bir şekilde organize ettiğiniz lojistik günleriniz var. Dolayısıyla sen gençlere üniversite hayatlarında ne gibi faaliyetlerde bulunmalarını, ne gibi çalışmalar yapmalarını öneriyorsun? Mesela siz proje çalışması da yapıyordunuz hocalarınızla beraber, işte faaliyetlerde de bulunuyordunuz, topluluk olarak da etkinlikler yaptınız. Dolayısıyla buradan gençlere tavsiyen nedir? Meslek hayatına atılmadan önce lisans eğitimlerini aldıkları süre boyunca.
Lojistik topluluğuna üyeydim ben. Bizim üniversitemizde en aktif olan topluluklardan biriydi. Lojistik günleri düzenliyorduk her sene. Yanlış hatırlamıyorsam Mart ayında oluyordu ve Çeşme'de değişik bir yerde 3-4 günlük bir eğitim gibi güzel bir gün geçiriyorduk. Burada lojistik günlerinde sektörlerden çalışanlar gelip bize sohbet niteliğinde kendi deneyimlerini paylaşıyorlardı ve benim de şöyle bir fırsatım olmuştu. Lojistik günlerine gelen çalışanlara CV'mizi verip daha sonra iş görüşmesine gittiğim de olmuştu ya da staj başvurusunda yaptığım da olmuştu. Güzel bir, yani bence sunulan güzel imkanlar değerlendirilmeli. Bunun dışında ben de Yelken Kulübü'ne üye olmuştum ikinci sınıfta. Yelken Kulübümüz de çok aktif çalışan bir topluluktu. Hafta sonu çok güzel bir şekilde teknemiz vardı ve açılıyorduk. Bence yani okuyan üniversite öğrencilerin mutlaka birkaç tane topluluğa üye olması gerekiyor. Hem sportif hem kendi bölümleriyle alakalı.
Bence üniversite okumak sadece ders görüp ödev yapmak değil. Yani çevrenle, arkadaşlarınla beraber bir şeyler paylaşabilmek, güzel deneyimler kazanmak ve sosyalleşebilmek. Ben bugünlerimi çok arıyorum şu an diyebilirim. Bunların hiçbirini yapamıyoruz şu an maalesef iş hayatından dolayı ve bu getirdiğimiz korona sürecinden dolayı. En iyi şekilde değerlendirmelerini tavsiye edebilirim.
Biz de öğrencilerimize her zaman söylüyoruz zaten. Sen de vurguladın. Özellikle bu konferanslar, düzenlenen etkinlikler ve aktivitelerde hangi fırsatın ne zaman karşınıza çıkacağı ya da size nasıl kapılar açacağını bilemezsiniz. Dolayısıyla her zaman yanınızda bir kartvizitiniz bulunsun. Kartvizit illa bir iş hayatında olmanız için gerekli olan bir şey değildir. Sizi karşı tarafa iletişim bilgilerinizi aktaran ve hatırlatan bir doküman olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla böyle aktivitelerde, özellikle konferanslarda, kongrelerde, seminerlerde ya da herhangi başka bir çalışmada, workshop'ta sektör temsilcilerinin bulunduğu yerlerde mutlaka bir kartvizitiniz ya da özgeçmişiniz yanınızda olsun. Çünkü böyle durumlar sizi diğer rakipleriniz arasından öne geçirebilecek önemli noktalardan birisidir, önemli fırsatlardan birisidir. Zaten bölüm hocalarımız da her zaman bunu sizlere söylerler. Dolayısıyla bir projede yer almak, daha meslek hayatına atılmadan önce lisans eğitiminiz boyunca bir projede yer almak, bu tür aktivitelerde görev almak, bir topluluk üyesi olmak ki toplulukta illa sizin bölümünüzde bulunan arkadaşlarınız değil, farklı bölümlerden yine o topluluğun aktiviteleriyle ilgilenen arkadaşlarımız üye oluyorlar. Dolayısıyla bir sinerji yaratılmış oluyor. Takım çalışması görüyorsunuz, zaman yönetimini görüyorsunuz, planlamayı öğreniyorsunuz, beraber bir şeyler paylaşıp ortaya koymayı görüyorsunuz. Dolayısıyla bunlar sizin gelecek hayatınız için son derece önemli. Senin de tavsiyelerin üzerine üniversitede okurken bu bölümü tercih eden arkadaşlarımızın meslekleri için konferansları, kongreleri takip etmeleri, hocalarıyla sürekli iletişim halinde olmaları, mutlaka ama mutlaka zorunlu stajları dışında da staj yaparak boş zamanlarını değerlendirmeleri ve gelecekle ilgili planlarını şimdiden yapmaları gerekiyor. Evet, İzmir bu anlamda son derece avantajları olan bir şehir. Dolayısıyla burada okuyan arkadaşlarımızın, Yaşar Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarımızın da bu avantajlarını en iyi şekilde hayata geçirmeleri gerekiyor ki sen de yaptığın stajlarla zaten kariyer yolculuğunda önünü açmışsın. Dolayısıyla onlar da bunu yapabilirler. Neden olmasın? Yiğit hocamız bir mesaj göndermiş. Yiğit Kazancıoğlu. Asiye'yi tebrik ediyoruz ve gurur duyuyoruz kendisiyle. Çalışma hayatında başarılar diliyoruz demiş.
Teşekkür ederim.
Ben de sen bu kadar madem çalışmayı seviyorsun, bu kadar da başarılısın, o zaman doktoraya da bekliyoruz Asiye seni demek istiyorum burada.
Umarım.
Doktora da yaparsın.
Neden olmasın?
Neden olmasın? Doktora yaparsan çok da güzel olur, harika olur diye düşünüyorum.
Umarım bir gün yapacağım.
Söyleşimizin sonuna geldik Asiye'cim. Son soru, herkese sorduğum klasik bir soru olacak. Sana bunu yöneltmek istiyorum. Yaşar Üniversitesi dediğimde bana ne söylemek istersin?
YasarUniversitesi dediğinizde aslında benim ailem gibi diyebilirim. Hocalarımla hala görüşüyorum, arkadaşlarımla hala görüşüyorum. Dediğim gibi ya, üniversite okumak sadece bilgi edinmek değil, bence çevre edinmek, bu ortamı koklamak çok güzel bir duygu. Yani herkesin yaşamasını isterim. Elimde olsaydı da keşke daha fazla uzatabilseydim diyorum şu an. Ama maalesef olmuyor. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Biz teşekkür ediyoruz. Asiye'cim, kariyerinde başarılar diliyoruz sana. Değerli izleyicilerimiz, bugün üniversitemizden ön lisans, lisans ve yüksek lisans mezunu olan sevgili Asiye Özel'di konuğumuz. Netlog Global Forwarding'de ihracat operasyon sorumlusu kendisi. Kim bilir Asiye'cim, belki ileride sen de bir proje yapıp bu projeyle kendi şirketinizde ya da içinde bulunduğun şirket bünyesinde üniversitemizden stajyer arkadaşlar alırsın ya da buradan mezun olan arkadaşlarımızı istihdam edersin ya da bir projeyle üniversitedeki öğrencilerimizle ve hocalarımızla beraber tekrar çalışma fırsatı bulursunuz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sizlere de bizlerle olduğunuz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Pandemi sürecindeyiz. Şu an karşı karşıya gelemiyoruz ancak dijital platformda birlikteyiz. Lütfen sosyal mesafeye dikkat edelim, hijyene dikkat edelim, maskemizi takalım. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle bir sonraki programımız için şimdilik iyi günler diliyoruz efendim.